Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Sahabe Diyarı Adıyaman'a tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Ramazan Bey, sizleri kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii, Ramazan Atlı, Adıyaman Samsat doğumluyum, 1987 doğumluyum. Gaziantep Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Atlı Grup AŞ'de, aile şirketimiz olan Atlı Grup AŞ'de işletmeci olarak bulunuyorum.
Peki burada verdiğimiz hizmetler neler?
Tabii ki sektörün öncüsü olarak daha çok bu yörede en çok tercih edilen Vodafone çatısı altında cep telefonu, aksesuar ve Vodafone'la alakalı her türlü işleminizin kolayca yapabileceğiniz, rahat bir şekilde yapabileceğiniz işlemler mevcut. Onun dışında cep telefonu taksitli satışlarımız, nakit satışlarımız, teknik uzman, teknik servisimiz mevcuttur. Bütün cep telefonu ve teknolojiye dair her şey mevcuttur.
Peki Adıyaman bölgesinde nerede yer alıyorsunuz?
Adıyaman bölgesinde herkesin en çok bildiği, Adıyaman'da orman binası olarak bilinen, çarşı merkezde bulunan orman binası olarak bilinir. Orman binasının hemen yan tarafı Gölbaşı Caddesi, Eskisaray Mahallesi Gölbaşı Caddesi, çarşı merkezdeyiz. Orman binasının 50 metre batısındayız.
Çok da kolay bir konumdasınız.
Tabii tabii kesinlikle aynen.
Yani sizlere gelip telefon faturamızı ödeyip diğer bütün işlemlerimizi de halledebiliyoruz.
Aynen tabii kesinlikle. Bütün işlemlerinizi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Peki biz sizlerden neden hizmet alalım? Sizleri neden tercih edelim?
Şöyle şundan dolayı öncelikle biz giren her bir vatandaşımıza empati kurarak yaklaşıyoruz. Kendilerine çok rahat bir şekilde güvenilir bir ortamda alışveriş yapacağı, çok böyle sağlam, güvenilebilirlik, güler yüzü, sıcak bir ortamı görebileceği bir mağaza olarak işletmecilik yapıyoruz burada. Biz hiçbir zaman sektörde biz şunu iddia ediyoruz. Yani hizmetin en uygununu, en ucuzunu değil de hizmetteki en sıcak ortamını kesinlikle iddia ediyoruz bu noktada. Gerek burada mağaza çalışanlarımızla beraber güler yüzümüzle, sıcak bir aile ortamıyla beraber çok güvenilir bir şekilde hizmet veriyoruz.
Adıyaman'ın misafirperverliğini de sizler burada zaten bizlere göstermiş oluyorsunuz. Sıcakkanlılığınız, güler yüzlerinizle, müşteri memnuniyetine de çok önem veriyorsunuz.
Evet, kesinlikle müşteri memnuniyeti bu noktada bizim için ön planda. Biz Vodafone olarak yani en çok tercih edilen operatör grubu olarak zaten bu noktada müşteri memnuniyetini baz alan bir operatörüz. Onunla beraber o noktada biz hareket ediyoruz. Felsefemiz ve vizyonumuz zaten bu noktada.
Buraya gelen mutlu ayrılıyor, güler yüzlüklere çıkıyor.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle.
Peki son olarak bizlere neler söylemek istersiniz? Önerileriniz var mı?
Telefon alacaklara, bir tadilat işlem yaptıracaklara.
Şöyle cep telefonu öncelikle Vodafone'la alakalı ne tür işlemi olursa olsun mağazamız her zaman açıktır. Bütün vatandaşlarımıza sonuna kadar yardımcı oluyoruz. En ufak bir probleminde biz buradayız, yanlarındayız. Onun dışında malum şu anda bir pandemi sürecini ülke olarak atlatıyoruz bu arada. İnşallah tez zamanda bu süreci de atlatmış oluruz. Bununla beraber sınırsız evde internetimiz mevcut. Vodafone olarak sonradan çıkmış ve çok ciddi anlamda rağbet görülen, çok ciddi anlamda tavsiye edilen, tercih edilen bir sınırsız ev internetimiz mevcut. O noktada da biz bütün müşterilerimizi, halkımızı bekliyoruz. Pandemi sürecinde hiç kimsenin buraya gelmesine gerek yok. Telefonla, Instagram hesabıyla, YouTube kanalıyla, internetteki bizim bütün siz sosyal medya kanalıyla bize ulaşabilirler. O noktada bütün hizmeti sosyal medya aracılığıyla verebiliyoruz.
Hizmette sınır yok diyorsunuz.
Sınır ötesi, aynen, kesinlikle, kesinlikle.
Her yere ulaşabiliyorsunuz. Peki ben size çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet efendim, Ramazan Bey'le konuştuk. Müşteri memnuniyetine, kaliteye çok önem veriyorlar. Yani buraya gelip de mutlu ayrılmayacak hiç kimse yok. Adıyaman bölgesinde Ramazan Beylerin işletmesini tercih edin diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşça kalın.